Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi size kara ulaştırma dersinden ortalama maliyet yöntemi ile ilgili bir soru çözeceğim. İnşallah faydalı olur. Şimdi bir şirketimiz var. Bu şirket işte mal alıyor, mal satıyor vesaire. Şuradan yukarıdaki seçeneklere göre tablomuzu oluşturalım. Tabii ki bu tabloyu oluştururken giren, çıkan, kalan, işte birim, fiyat, tutar şeklinde, BFT şeklinde bu şekil giren ayrı, çıkan ayrı ve kalan ayrı yazıyoruz. Tarihleriyle birlikte. Şimdi mesela soruyu şuradan başlayalım. Örneklerle işleyerek gidelim. Şimdi soruda diyor ki birinci şeyde işte 01 10 2000 XX yılında işte 300 adet 100 TL'den mal almış, ürün almış. Şimdi dolayısıyla kaç adet? 300 adet almış. 300'ü buraya yazıyoruz birime. Fiyatı 100 TL. Ne yapar? 30.000 TL. Bunu yazdık. Sonra burada bir şey olmadığı için kalana da yazıyoruz. Aynısını. 30.000 TL'mi yazdık. Sonra çizgimizi çekiyoruz. Sonra bir sonraki malımızda 5. ayın 10, pardon 10. ayın 5'inde. Ayın 5'inde mal almış. Tarihimizi yazıyoruz. Ne kadar almış? Demiş ki 100 adet 120 TL'den mal almış. 100 adet 120 TL'den ne yapar? 12.000. Şimdi iş buraya geliyor bak. Şimdi buraya aktarırken bu 12, bu kalan da yani bir öncekiyle topluyoruz. Şu üsttekiyle anlıyor. Buraya alalım. Ne yapar? 42.000 yapar. 12.000 artı 30.000 42.000. Peki biz ne kadar mal aldık toplam? 300 almıştık. 100 daha aldık. 400 yapar. Dolayısıyla 42.000 bölü 400'ü yapacağız burada da. Ortalamasını bulacağız. Yani toplam maliyetin kaç adetse o kadara böleceğiz. Olay bu aslında. Şimdi bölelim. Ne yapar bu da? Şuradan 105 yapar. 105'i bulduk. Şimdi çizgimizi çekelim. Konuya devam edelim. Sonra bir sonraki adet ay demiş ki mesela ayın 6'sında 6 10 2000 eksi diyor ki burada 50 adet mal satmışız. 50 adet mal satmışsa eğer girene mi yazacağız, çıkana mı? Biz sattığımıza göre bizden gitmiş, başkası almış. Dolayısıyla çıkana yazmamız gerekir. Kaç adet? 50 adet. Kaç paradan? Bizim neydi ortalamamız burada? 105'ti. 105 liradan. Bu da ne yapar toplamda? 5250.
Şimdi kalanları aynen yazmamız lazım. Burada kaç tane sattık? 350, pardon 50. Ne yapar? 350 kalır. Fiyatımız aynı devam eder. Burada da kalan 42.000 eksi 5250. O da ne yapar? 36.750. Şimdi buraya da çizimimizi çekelim. Hayatınıza da bir çizik çekin arada. Düzeni koymak için. Neyse konumuza devam edelim. Ne demiş? Ayın 15'inde 100 adet 125, 127,5 liradan mal almış. Şimdi aldığımıza göre girene mi olacak, çıkana mı? Şimdi biz aldıysak bizim malımız oldu. Bizim depomuza gelecek. Dolayısıyla demek ki bu girene eklememiz lazım. Kaç adet? Önce tarihi yazalım. 15 10 2000 XX. Kaç adet almıştık? 100 adet. 100 adet aldığımıza göre 127,5 liradan o da ne yapar? 12.750. Şimdi buraya kadar tamam. Şimdi bunları kalanı aktarabilmek için toplam paramız ne? 127,5. Bunu 36.750'ye ekleyeceğiz. Yani 12.750'ye 36.750'ye. Bu da ne yapar? 46,5 mu yapıyor? Yok, 49,5. Ne kadar mal geldi? 100 tane. Burada ne oldu? 350, 100 daha 450. Şimdi şuradaki malı buna böleceğiz. O da ne yapar? Bekleyin. O da 110 lira yapar. Şimdi bir çizik daha çekelim. Şimdi ne diyor? 275 adet mal satmışız. Mal sattığımıza göre artık bizim değil başkasına vermişiz. Biz artık paramızı biliriz. Dolayısıyla çıkana yazmamız lazım. Çıkana yazalım. Şu tarihini yazalım önce. 20 10 2000 XX. Çıkana yazacağımız için şu kısma ne yaptık? Sonra 275 adet mal satmışız. Kaç paradan? 110 liradan. Bu da ne yapar? Tamam. 30.250. Şimdi bizim kalan malımız ne? Şimdi o 275'i 450'den çıkaracağız. Burada 175 adet kalır. 110'u aynen yazarız. Bu da ne yapar? 19.250. Şimdi arkadaşlar bunu kapatalım. Hesabımız bu kadar. Yani 5 tane işlem vermiş hocamız. Biz de bunları deftere işledik. Şimdi bizim elimizde ne kaldı ne gitti. Bunu buraya bakacağız. Toplam diyeceğiz şuraya.
Şöyle çizelim biraz. Uzun çizmişim ama o kadar olacak. Toplam burayı toplayalım. Burası 500 yapar. Fiyata yazmıyoruz. Şuranın toplamı 42 54 75 54 750. Burası ne yapar? 325. Fiyatı ortalamaya almıyoruz. 30 20 250 5250 ne yapar? 35 buçuk. Kalanımız aynı 175. Fiyatımız 110. Şimdi asıl mesele bu. Bizim toplam tutarı giren tutarı olması, yani toplam tutar ve çıkan tutarı topladığımızda giren tutar oluyorsa sağlama doğrudur. Dolayısıyla bu şekilde yaparsanız sorumuzu yapmış oluruz. Arkadaşlar kolay gelsin. Maliyet analizi, ortalama maliyeti yöntemini anlattık. İsterseniz tekrardan şöyle bir daha anlatayım. Şimdi biz malzeme aldık. İlk aldığımız malzemeler hep girene. Bu girenler birim, fiyat, tutar. Birimimizi yazıyoruz. Kaç paradan aldığımızı, kaça yazdığımızı, sonra tutarını yazıyoruz. Sonra aynısını kalanı ekliyoruz. Daha sonra başka malzeme girmişse onları da ekliyoruz. Eğer malzeme çıkmışsa, işte satmışsak ne kadar çıkmışsa o kadar. Fakat bunu yaparken de çıkan malzemeyi mesela bir öncesine geleyim, pardon. Giren malzemede topladı iki toplam malzemeyi toplam tutara bölüyoruz. Ortalama ne geliyorsa onu yazıyoruz. Ya bu küsürlü de olabilir. Hani buna takılmayın. Burada yine ne fiyatsa ona göre devam edecek. Sonra eğer malzeme çıkmışsa son fiyattan çıkar kaç paraydıysa ortalamamız. Daha sonra da tekrar eklemişiz burada mesela. Sonra işte bu şekilde bir ekleyeceğiz, bir çıkaracağız yani. Eğer malzeme gelirse hep toplam malzeme bölü toplam mali parası bölü yaptığımızda ortalama maliyetini bulmuş oluruz. Eğer malzeme çıkacaksa da ortalama maliyet neyse o paradan çıkar. Bu şekilde kafanızda kalsın. Başarılar dilerim. İnşallah hayırlısıyla dersinizde başarılı olursunuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.